Görürsün bak neler ne olacak abi? Ne yapabilirsin ya?
Mourinho hangi transferleri istedi?
Galatasaray'da Trabzonspor'u yanına çekme çabası var.
Cengiz Ünder ayrılacak Fenerbahçe'den. Temsilcisi aracılığıyla şu anda kulüp bakmaya başladı.
Tam tipik bir Galatasaray davranışı. Kendine yapılınca kötü, kendin yapınca ne var ya, saygı duymak lazım.
Kolajdan herkese merhaba. Bu hafta başlıklarımız şu şekilde. Mourinho hangi transferleri istedi? Dursun Özbek hangi kulübü yanına almak istiyor? Okan Buruk'un çelişkisine Murat Aşık ne dedi? Cengiz Ünder için Mourinho hangi kararı verdi? Derbide Fenerbahçe'nin golcüsü kim olmalı? Ve kolaj başlıyor. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Fenerbahçe Trabzonspor maçında Trabzon katledildi diyerek neyi tescilledi? Bunu Tahir Kum ve Murat Aşık yorumladı.
Dursun Başkan'a bayılıyorum ya. Bir daha ver bak neler olacak. Ne olacak? Ne olabilir? Ne olabilir soruyorum. Ha, ne yapacağım mesela? En fazla takımı sahaya çıkartmazsın. Eksi 3 puan. <laughs> Yani. Ya bir neyin tehdidi bu? İyi alıştılar ama. İçişleri Bakanlığı tehdit et. Ligi bitirtmeyiz diye. Federasyon tehdit et. Gönder bakalım bir daha görürsün diye. Ali Koç tehdit et. Yalandan o da. <laughs> Yalandan parantez açayım yani. Çıkamazsın karşıma, gel buraya de. Ya kardeşim televizyona çağırıyoruz. Başkan çağırıyor. Çıkmıyorsun. İkinci başkan çağırıyor. Ona da çıkmıyorsun. Ben çağırıyorum ya. Ben de çıkın o zaman. Ne yapayım yani hani anladın mı? Ya abi Dursun Başkan ben çok sempatik. Tonton. Bence esprili. Üçlü çektirmeyi de öğrendi artık. Ama tehdit dili ona yakışmıyor. Çünkü yapamayacaksınız. Yani. Ne yap? Bak bir daha sorumuz çok basit abi. Oğuzhan Çakır'ı bir daha maç görürsün bak neler ne olacak abi? Ne yapabilirsin ya? Ya Dursun Başkan biliyorsun seviyor anlatmayı. Geçen sene de şey demişti ya.
<laughs> Sinyali kime çakıyor?
Şey dedi ya, dur çakacaksın.
Sen onu...
Ya ben onu çok, o bölümleri de bana bırak. Çok seviyorum onu. Otur yerine dedim ona dedi. <laughs> Erden yok öyle bir şey olmadı dedi. Stattayım. Evimden geldim dedi.
Ama bak Ecmel Başkan da onu doğruladı, biliyor musun?
Stat. Neyi?
Dedi ki orada dedi Ali Koç dedi şeye laf attı dedi Erden Timur'a.
He. He.
Geçen sene bir röportaj yapmıştım ya.
Evet. Evet.
Yani bir şey söylemiş. Şimdi tam cümleyi hatırlamıyorum da Dursun Başkan dedi oradaydı dedi. O anlattığı gibi bir şey olmadı dedi.
Olmadı zaten. Şöyle yapmış ya. Şşt! Sus otur yerine. Dememişsin. Stattayım. Gel evimden geldim. Stat'tan gitmemişsin ki eve. Stat'taymışsın. Şimdi Oğuzhan Çakır verirse bir şey yapamayacaksın. Ki verilmeyecek. Verilmesin bak bu arada. Ha, eğer oturalım da Oğuzhan Çakır hakikaten bence büyük seviye maçlara verilmesin zaten. Trabzon Fenerbahçe maçının altında kaldı. Galatasaray Eyüp maçında Eyüp'ün galibiyetini gölgeledi. Elinden aldı. Verilmesin abi. Verilmesin. Rica ediyorum. Trabzon'a şöyle sinyal çekiyor. Siz de gelin beraber federasyonu devirelim diyor ama bir yandan da pardon sinyali Trabzon'a mektubu ama Sayın Hacı Osmanoğlu'na yazıyor. Bak yapmazsan devireceğim federasyonu diyor. Burada da tabii birilerine sinyal lazım. Orada bence Trabzon var. Orada bence Konya var. Bu federasyonla ilgili tepki. Bence alt lig kulüpleri var. Hani onların da bu paralar ödenmiyor ödenmiyor. Ya diyor ki kardeşim biz bir savaş başlatıyoruz.
Bence Ecmel Başkan da var.
Tamam işte alt lig kulüpleri diyorum ya. Hani Ecmel Başkan tabii ki bu son oluşumda Sayın Bayram Saral da sansür sanatı çok ciddi rol oynamış. Tabii gel diyor bize
Bir tane oy yok diyor ya.
şeyin Sayın Hacı Osmanoğlu'nun.
Hacı Osmanoğlu'nun bir tane oyu yok diyor. Biz yaptık diyor.
Tamam diyor işte, onu demek istiyorum. Şimdi o bir güç yani. Sonuçta ciddi bir güçten bahsediyoruz. Kulübünün gücünün dışında bence Ecmel Başkan'ın kendi şahsi gücü de var. Bayram Saral'la beraber. Valla burada yine dengeleri kuracak olan Sayın Ali Koç. Çünkü şu var abi, şunu diyor Sayın Özbek.
De.
Biz bu federasyonu devireceğiz kardeşim. Bir kalkışmaya başlıyoruz. Gerekiyorsa yönetim kurulundan belli sayıda adamı istifa ettireceğiz gücü kullanıp. Ki orada Ecmel Başkan'a ihtiyacı var. Çünkü Sayın Bayram Saral bizim 6 ya da 7 arkadaşımız var dedi, değil mi? Hatta bana sordular dedi ben bıraktım da biz de bırakalım mı? O da siz işinize bakın demiş. Değil mi? Senin programında izlediğim için söylüyorum.
Evet.
Bildiğimden orada 6-7 arkadaş diyor.
Yani benim gördüğüm, isterlerse eğer o yöneticileri çekebilirler.
Şimdi bir adam şöyle düşün zaten. Bir adam sen istifa ettiğinde sana gelip istiyorsan biz de bırakalım diyorsa, eğer bugün onlara ya evet artık bırakın derse bırakırlar demek anlamına gelir bu. Böyle olduğunda yanlış bilmiyorsam 7 istifa olursa da yönetim düşüyor ve kongreye gidiliyor. Burada en büyük görev yine <laughs> her şeyde olduğu yine en büyük görev yine bize düşüyor. Fenerbahçe'ye düşüyor. Fenerbahçe burada Galatasaray'ın gerçek yüzünü diğer kulüplere anlatması lazım. Şu anda sizi kullanıyorlar. Federasyon değişiklikten sonra yüzünüze bakmazlar demesi lazım. Ne gibi? Riyad'da maçı Fenerbahçe ile beraber iptal ettirip maça çıkmayıp sonra aa biz de yok biz bir şey yapmadık ya Fenerbahçe çıkmadı diye çevirdiler ya. Bak aynı olayı yapacaklar. Herkesi yanlarına çekecekler. Belki federasyonu devirecekler. Kongre bitecek. İstedikleri başkan seçilecek. Diğer kulüpler aradığı zaman telefona çıkmayacaklar. Böyle demişler ya yok falan yapacaklar. Onun için ben diğer kulüplere özellikle söylüyorum, dikkatli olsunlar.
Benzer bir ifadeyi Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk da kullanmıştı. Burada Galatasaray'ın Trabzonspor'u yanına çekme çabası görüyorum Galatasaray'da. Bir tarafta hani Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın birlikteliği ne karşılık Galatasaray'da Trabzonspor'u yanına çekme çabası var. Futbol Federasyonu ile ilgili söylemlerde de hep Trabzonspor'u anıyor olmaları da bunun en önemli göstergesi. Galatasaray Trabzonspor'la birlik olup bu Futbol Federasyonu'nu götürmek gibi bir eylem içine gireceklerinin işaretidir diye düşünüyorum. Şu ana kadar her iki camianın liderinin bu konudaki söylemi onu gösteriyor. Futbol Federasyonu ile ilgili Galatasaray'ın bir memnuniyetsizliği var. Bu memnuniyetsizliğin sebebi de Fenerbahçe'nin Trabzonspor'la, Fenerbahçe'nin Futbol Federasyonu'yla ortak ağızla konuşuyor olması. Başkanın bu konudaki federasyona olan karşı tutumunun en önemli sebebi şunu söylüyor. Futbol Federasyonu Fenerbahçe ağzıyla konuşuyor diyor. Buna da kısmen katılıyorum. Birçok profesyonel kulüp bugün Futbol Federasyonu'ndan memnun olmadığını net bir şekilde söylüyor.
Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un çelişkisi gündem oldu. İşte o sözler.
Oyun üstünde ele aldık ama siz de takdir edersiniz ki 55-60'tan sonra rakip takımın oyuncuları sürekli yere yattılar. Oyun hızımızı kestiler. Hakem de buna birazcık yol verdi.
Normalde 53-54 dakika olan ligde oyun oynama ortalaması 43 dakikada bitti. Bu bizim sorunumuz değil. Baktığınız zaman, maçı izlediğiniz zaman sürekli yerde yatan, oyunun hızını yavaşlatmaya çalışan Galatasaraylı oyunculardı.
Çok şey söyleyebilirim. Ben de işte rakip devamlı hakemin başındaydı diyebilirim. İtiraz. Ama burada bence oyunculara saygı duymak gerekiyor bir kere. Ben Fenerbahçe'de oyuncuların hepsine saygı duyuyorum. Saha içerisindeki bütün hareketlerine saygı duyuyorum. Aynı şekilde bizim oyuncularımıza da saygı duyulması gerekiyor. Çünkü burada çok üst düzey oyuncular.
Okan Buruk'un bu çelişkisini Murat Aşık yorumladı.
Tam tipik bir Galatasaraylı davranışı. Kendine yapılınca kötü, kendin yapınca ne var ya, saygı duymak lazım. <laughs> Yani ne güzel değil mi dünya? Bak hep nereye geliyoruz biliyor musun?
Ama ya çok iyi yapmıyor mu Galatasaray bu işi ama?
Hep nereye geliyor? Tamam ama hep nereye? Bak o zaman buraya hemen bunun arkasında Acun Bey'in de söylediklerini koyacaksın Antep maçından sonra.
Bak bir şey söyleyeyim. Çok iyi yapıyor.
Diyor ya Galatasaray bu evrende sadece kendisi varmış zannediyor. Yani onlar her şeyi yapmaya hakimler yapabilirler. Onların yaptığı her şey doğru. Ama onların yaptıklarını rakipler onlara yapınca Sayın Sinan Engin, Radyo Gol'de de beraberiz. Tutturmuş süreleri işte. Ben merak ettim diyor. Bu su içme muhabbetini bu kadar Galatasaray dillendirdi ya. Berke suları muları içerken Berke'nin geçirdiği süre topla beraber yani duran top kullanma aldı suyu içti. 6 dakika sürmüş toplam. Muslera'nın bu sene Kadıköy'de ne kadar sürmüş? 12 dakika sürmüş. Ha Muslera su içmemiş de kramponunu bağlamış, eldivenini düzeltmiş, çorabını çekmiş, şortunu bağlamış. Ne fark eder abi? Su yani sonunda senin de yapıyor adamın. Sen hiç yapmazsın. Dersin ki ya baba ayıp. Burada da yine Galatasaraylılara Galatasaraylı bir yorumcunun lafıyla bagajınız çok dolu, bırakın bu işleri. Bizim Haluk Yürekli çok kullanır. Bagajın dolu. Bagajınız çok dolu, bırakın bu işleri. Onun için abi geçelim. Okan Buruk. Bak Okan Buruk da yine geçen haftalarda söyleyeyim, bir daha söylüyorum bunu. Her yerde söylüyorum. Okan Buruk asla rakibi takdir etmeyen bir teknik adam. Bu artık bu arada bu artık herkesin dikkatini çekiyor.
İyi mücadele.
Bakıyorum genel spor programlarına, herkes bunu eleştirmeye başladı. Abi ya Arda Turan'a bir övgü yok. Berke'yi övüyor. Hemen amayı koyacağım ama 8 kere su işte. Amayı koyduktan sonra önce söylediklerini at zaten çöpe. Yani olmaz o. Onun için biraz takdir, biraz futbol. Ben Acun Bey'in sözünden gideceğim abi. Bu evrende sadece siz yoksunuz abi.
Peki.
Eyüp Spor var, Fenerbahçe var, Beşiktaş var, Trabzon var. Var yani. Birileri var.
Fenerbahçe'de forma giyemeyen Cengiz Ünder devreden ayrılıyor mu? İrfan 25 Cengiz Ünder konusundaki yaşananları ve Mourinho'nun şikayetlerini anlattı.
Cengiz Ünder ayrılacak Fenerbahçe'den. Hatta şöyle söyleyeyim, temsilcisi aracılığıyla şu anda kulüp bakmaya başladı. Türkiye'den ve yurt dışından teklifler olduğu ifade ediliyor. Ama önceliği yurt dışında forma giymek. İtalya ve Fransa'dan bazı kulüplerle temas halinde. İtalya her ne kadar Fenerbahçe'de beklenen performans ortaya koyaması da İtalya'dan hala pazarı olan bir oyuncu Cengiz Ünder. Ve Cengiz Ünder de oynayabileceği bir takıma gitmek ve yeniden milli takıma seçilmek istiyor. Yani kendini orada gösterip yeniden milli takıma seçilmek istiyor. Şu anki kanat rotasyonunda da Cengiz Ünder'in forma şansı artık imkansıza yakın. Çünkü sağ kanatta artık belli. Tadic, İrfan Can Kahveci. Sol kanatta artık belli. Saint-Maximin, Oğuz Aydın.
Oğuz Aydın.
Şimdi bu kanat rotasyonunda hatta sol Sol kanata Kostic'i de ekleyebilirsin.
Ekleyebiliriz.
Dolayısıyla bu sol kanat rotasyonunda Cengiz Ünder'in çok fazla forma şansı bulması imkansız. Hatta teknik heyet kararıyla herhangi bir sakatlığı yoktu. Sakatlığını atlatmıştı. Hatta neredeyse 5-6 gündür takımla birlikte çalışıyordu Cengiz Ünder. Ancak teknik heyet kararıyla son oynanan maçta kadroya dahil edilmedi Gaziantep mücadelesinde. İrfan Can Kahveci ondan daha geç dönmesine rağmen onu hem Kayseri maçında hem de son oynanan maçta zaten ilk 11'de sahaya çıktı. Gaziantep mücadelesinde İrfan Can Kahveci oynadı. Cengiz Ünder ise teknik heyet kararıyla Gaziantep mücadelesinde kadroda yer almadı. Herhangi bir sakatlığı yoktu. Bu da aslında Cengiz Ünder'le iplerin tamamen koptuğunu, oyuncunun da artık mutsuz olduğunu ve kendisine takım aradığını söyleyebilirim. Hatta şunu da ifade edebiliriz. Kayseri maçından sonra teknik direktör Jose Mourinho'nun bir açıklaması vardı.
Tam oraya gelecektim biliyor musun? Kalbimiz birmiş. Şey diyorsun değil mi? Samet Akaydın'ın performansını övdükten sonra diyor ki gazetelere diyor menajeriyle çıkıp açıklama.
Sen yine soruda
Evet, bir onu hatırlatsana bize.
yani şimdi o aslında o açıklama futbolcu Samet Akaydın'ı kastederek, Samet Akaydın'ın performansını överek işte sabretti, işte çalıştı, formayı kaptı, işte profesyonel gibi davrandı.
Profesyonel gibi davrandı diyor.
Bazılar yani orada işte bazı oyuncular gibi dedi, hani gazeteye haber yaptırmadı, menajerleriyle ağlamadı gibi bir ifade kullanıyor. Aslında bu ifade net bir şekilde Cengiz Ünder'i işaret eden bir durum söz konusuydu. Burada Samet Akaydın performansına örnek göstererek aslında teknik direktör Jose Mourinho hem yedek oyunculara bir mesaj verdi hem de biraz da Cengiz Ünder'i kastederek aslında iplerin tamamen koptuğunu o açıklamadan net bir şekilde anlayabiliriz. Cengiz Ünder'i kadroda düşünmüyor ve yönetime de verdiği raporda da yolların ayrılabileceğini iletti.
Federasyonu seçime götürmek isteyen kulüpler kimler? Tahir Kum son durumu anlattı.
Sadece Galatasaray Trabzon işbirliği bu federasyonun gitmesi için yeterli olur mu?
Yeterli olur mu? Bence <clears throat> yeterli olur. Şundan dolayı olabilir. Çünkü bugün geçmişte biliyorsunuz geçen haftalarda biz Sayın Başkan'ın istifa mesajını yayınlamıştık.
Evet.
Ve istifadan dönmüştü başkan. Bu konuda Türkiye'deki Süper Lig dahil ikincilik, üçüncülük, birincilik kulüplerinden toplam 100'ün üzerinde, 150'nin üzerinde profesyonel takımdan sadece Kayserispor ve Antalyaspor Sayın Başkan'la ilgili açıklama yaptı resmi sitesinden. Bunun dışında hiçbir kulüp yapmadı. Bu önemli bir gösterge. Daha görevinin 3 yılının 4 ayını doldurmuş bir federasyon için Birçok profesyonel kulüp bugün Futbol Federasyonu'ndan memnun olmadığını net bir şekilde söylüyor.
Dursun Özbek vahim duyumlarımız var dedi. Ne diye soruldu? Bizde kalsın dedi. Dursun Özbek'in bu sözlerini Tahir Kum yorumladı.
Vallahi bunu başkanın açıklaması lazım. Ben Dursun Özbek Başkanı dün gece izlediğimde en dikkat çektiğim nokta burasıydı. Şimdi geçmişte de bunu bazı başkanlardan duyduk. Bir kulüp başkanı ben bir şeyler biliyorum, ondan sonra hani işte söylersem yer yerinden oynar, konuşacağım işte yıkılacak gibi söylemleri bence kullanmamalı. Bir şey biliyorsa kullanmalı. Duyumu varsa bunu netleştirmeli. Duyumla hareket etmemeli. Çünkü bunlar 25, 30, 35 milyonluk taraftar kitlelerine liderlik eden camiaların başındaki insanlar. Bunlar her cümlesini, her kelimesini iyi düşünmeli. Bu şekilde vahim duyumlar biliyorum demesi, suyu bulandırması doğru bir şey değil. Ben sadece Sayın Başkan'ın dünkü açıklamalarından dolayı Futbol Federasyonu'nun disiplin talimatını işletebileceğini ve Sayın Dursun Özbek'i dünkü yayınındaki bazı açıklamalarından dolayı disiplin kuruluna sevk etmesi gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Bunu es geçerseniz olmaz.
Mourinho transferde hangi bölgelere öncelik verdi? İrfan 25 anlattı.
Sol stoper istiyor. Aynı zamanda sol bekte oynayabilen bir stoper istiyor. Dolayısıyla bu bölgeyi, yani buradaki eksikliği yapılacak transferle beraber iki mevkideki sıkıntıyı da gidermeyi planlıyor. Tabii birçok isim gündemde. Sol bek için Archie Brown ismiyle görüşmelerde bulunmuştu ama Gent Kulübü'nün çok yüksek bir bonservis bedeli beklentisi vardı. Sezon başında da gündeme gelmişti bu isim ancak transferi gerçekleşmemişti. Şimdi Fenerbahçe'nin Boscagli, PSV Eindhoven'da forma giyen, sol stoperde oynayan Boscagli ismi gündemde. Haziran ayı itibariyle oyuncunun tabii sözleşmesi sona erdiği için Haziran ayında Fenerbahçe daha uygun bir bedelle oyuncuyu kadroya katabilir. Fenerbahçe'nin ilgilendiği oyunculardan bir tanesi. Diğer isim ise genç stoper, milli, yani ileride milli de olabilecek 18 yaşında Kasımpaşa'nın 18 yaşındaki stoperi, sol stoper mevkinde oynayan, aynı zamanda sol bekte oynayabilen Yasin Özcan. Fenerbahçe'nin gündemine gelen bir isim.
Geçen sene de geliyordu gündeme.
Fenerbahçe'nin çünkü tabii Kasımpaşa oyuncu için yüksek bir bonservis bedeli beklentisi var. 6 milyon euro gibi bir beklentisi var. Çünkü Avrupa'dan da Yasin Özcan'ı yakından takip eden kulüpler var. Avrupa kulüplerinin de takibi altında. Gösterdiği performansla Kasımpaşa sürekli oynayan oyunculardan bir tanesi ve Fenerbahçe'nin de yakın takibi altında.
Fenerbahçe oyuncuyla yakından ilgileniyor. Kulübüyle ve oyuncuyla da temaslara başladı. Fenerbahçe'nin de gelecek vaat eden, ileride kadrosuna katıp ileride yüksek bonservis bedeliyle satabileceği bir oyuncu. O anlamda da Yasin Özcan transferinde Fenerbahçe'nin gündemde olduğunu ifade edebiliriz.
Peki Talisca ve Medina transferlerinde son durum ne? Bu isimlere dair son gelişmeleri İrfan 25 anlattı.
Medina ile Fenerbahçe her konuda anlaşmıştı. Medina ile, hatta Medina Boca Juniors'un son oynadığı 6 maçta da forma giymemişti oyuncu. Ancak Boca Juniors'la yapılan görüşmelerde biraz çıkmaza girdi sonuç. Hatta Boca Juniors yöneticisi geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Biz dedi Medina'nın görüşüne saygı duyduk ancak dedi anlaşamadık ifadesi kullandı. Bundan sonraki süreçte artık Medina sorumludur ifadesini kullandı. Şimdi Boca Juniors'la yapılan görüşmeler şu anda çıkmaza girmiş durumda. Fenerbahçe geri adım attı. İlerleyen süreçte yine gündeme gelebilir. Yani çünkü dediğin gibi sürekli değişen bir gündem söz konusu ama Medina'nın Fenerbahçe'ye gelmek istediğini net bir şekilde biliyoruz. Fenerbahçe net bir şekilde oyuncuyla her konuda anlaşmaya varmıştı. Ancak Boca Juniors'la yapılan bonservis pazarlıklarında sonuç alamadı. Talisca için ise Talisca'da hem Al Nassr Kulübü'nün hem de Al Nassr Kulübü'nün bir bonservis bedeli beklentisi var. Fenerbahçe ise bonservis bedeli ödemek istemiyor oyuncu için. Ayrıca Talisca'nın da yıllık 11 milyon euro gibi bir Al Nassr'dan maaşı var.
Maaşı var.
Ve 2026 yılına kadar da sözleşmesi devam ediyor. Oyuncu yıllık maaşının ödenmesi karşılığında ödenirse Fenerbahçe'ye gelmeyi kabul etti. Orada bir sorun yok. Ama diğer taraftan çok yüksek bir yıllık ücret alıyor. Ve Fenerbahçe'de takım içerisindeki maaş dengesi bozmamak adına burada oyuncudan indirim talep etti. Bu konuda görüşmeler devam ediyor.
Okan Buruk'un son maçtan sonra PFDK'ya gitmemesi, oyundan atılmaması neyi anlatıyor? Tahir Kum yorumladı.
Bu Sayın Büyük Futbol Federasyonu Başkanı'nın göreve geldikten sonraki en talihsiz cümlesi Okan Buruk'la ilgili talimat gereği Futbol Federasyonu yargı organlarının ceza verememesine karşılık maalesef talimat gereği ceza veremiyoruz diyerek bakın onlara en güzel ceza, ona en güzel ceza o hakemi o maça atamaktır deme talihsizliğinde bulunmuştur Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Bu sahaya da yansıdı. Sahaya da yansıdı. Şöyle ki Oğuzhan Çakır Galatasaray Teknik Direktörü'nün yönetiminin ve taraftarının önüne atılmıştır bu şekilde. Ve Okan Buruk yılların tecrübesi, Okan Buruk da ne yaparsa yapsın Oğuzhan Çakır'ın onu sahadan atamayacağını biliyordu. Başka bir hakemin görev alması halinde sahadan 3 defa atılabilecek hareketi yapan Okan Buruk hiçbir şekilde atılmadı. Çünkü Oğuzhan Çakır 26 yaşındaki gencecik o hakem o atmosferde onu atamazdı. Tıpkı Kasımpaşa maçında olduğu gibi.
Bu Okan Hoca da bunu kullandı.
Fenerbahçe'nin cumartesi günü oynayacağı Beşiktaş maçında golcü kim olmalı? Murat Aşık yorumladı.
Abi şu anda ben güncel formda tecrübe. Şimdi Türkiye Ligi'nde daha tecrübeli Edin Dzeko. Daha fazla sayıda derbi oynadı. Ben Edin Dzeko ile başladım. Ki biliyorsun ben normalde En-Nesyri'ciyim ama sanki bu derbiye güncel gol şansı da diyeyim. Yani şu anda gol melekleri yanında Edin Dzeko'nun. Yani Slavya'da attığı gol, üstüne Antep maçında attığı gol. Ben sanki Edin Dzeko kaptanla başlarım. Çünkü En-Nesyri abi çok zor ya. En nesyri de çok denge bozan oyuncu. Yani şimdi Antep maçında belki gol yok ama mesela ilk golde dengeyi bozup o pası da verebiliyor. Ama Edin Dzeko da oyun kurulumunda çok etkili. Burada Fenerbahçe'nin nasıl bir oyun oynayacağının çok önemi var. Ama ben güncelde sanki kaptanla başlamalı diye düşünüyorum.
Kolajda bu hafta bizden bu kadar. Bir sonraki kolajda görüşmek üzere.